Arkadaşlar hepinize yepyeni bir beta PUBG videosundan selamlar abi. Beta PUBG'ye hepiniz hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Abi bu sefer beta PUBG'deyiz. Bakalım neler olacak. Göreceğiz abi, haritayı falan da bir göre. Bu ne? Lan oğlum. Ana. Abo geçiş efektine bak abi, bunu ben daha önceden gördüm zaten. Bir el attım. Abi geçiş efekti çok iyi. Böyle bir bölge var. Bir de şeyde olması gerekiyor. Yan yok. Farklı yerlerde oluşuyor. Uçak yolunun üstünde oluşuyor. Çünkü geçen şurada oluşmuştu diye hatırlıyorum. O videoyu yollamadım. Serisinden bir atlayalım. Kardeşim yaptırma bana şunları, biliyorum. Yeni gelmedik, geri geldik buraya. Aziz Allah. Arka planda ezan okunuyordu. O yüzden. Bu arada arkadaşlar bakalım Ramazan'da kaç kişi oruç tutacak? Bir yorumlara gelelim. Bakalım, merak ettim. Kaç kişi oruç tutacak acaba? Bayağı bir kişi vardır. Alalım abi şunları. Hop. Buraları biraz inceleyelim. Zaten seriye geçeceğim. Şöyle bir kılıcımız var. Aa, bunu yükseltebiliyor muyum? Bir saniye. Bakacağız. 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 Bir maç attım da çok da bir şey öğrenemedim. Bu arada şu an botlarla oynadığımız için bu kadar bir kişi olduğuna bakmayın. Sadece benim olduğuma bakmayın. Burası çok da olacak. Ramazan ayında falan. Burası o kadar çok da olacak ki. Aman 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 yani. Burası açılıyor abi. Asıl loot veren yeri çözmeye başladım abi. Çözmeye çalışıyorum asıl loot veren yeri. Ya loot'unu merak ediyorum buranın.
Dur. Bunun için şurayı açılmasını bekleyeceğiz. 2 dakika. Biz de o sırada etrafı falan keşfedelim. Zaten şuralar çıkış kapısıdır. Yandan da görüyorsunuz. Yani tabi göstermiyor. Ben anlatayım size. Burada da böyle böyle ufak bölgeler var buralarda da. Bunlara da götüreceğim size arkadaşlar. Göstereceğim. Modu bilmeyenleriniz vardır. Yani oynamayanlarınız vardır. Ben de önceden hazırlıklı olun diye ayarladım. Dur bak, 22'yi buldum. 23 lazım bize. Ama kılıcı yükseltmek için. Ortası açılınca ortadan verir herhalde onu. 8x'te buldum. Ya ortadan bir ilk şey şerefine video, beta videosuna şöyle bir like da bekliyoruz arkadaşlar. Ayarları zaten ayarlamadım ya, bıraktım. Kontrolleri değiştirdim. O kadar. Ya, ayar yapmaya ne gerek var? Ayda yılda bir oynarız onu. Mod geldiğinde anca. Bak 60 saniye uyarısında verdi orada da. Şuradan abi. Tak Advanced Control. Jump and click speed abi atla tırmanı ayırdım. Hop, şu tırmanma, şu da atlama. Şöyle abi sprey atmak istiyorum. Sekecek mi? Yok lan, gayet iyi. Hop, açılsın abi burası. Bir de ben niye çıktım burada? Açıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. 240 open it by create new. Ne yapacağım şimdi? Ne oldu? Ne oldu abi şimdi? Ben anlamadım. Dur şuraya gidelim.
Bunu bıraktım. 4 bir geri sayım var. Şuraya bir gideceğim. Buraya ne yapacağım? Buraya da mı o bıçaktan? Ha, buraya da o bıçaktan. Tamam, o bıçaktan bir tane daha bulup oraya koyacağız. Bu ne? Dur dur dur. Bunun şu an sırası değil. Buradan. Arkadaşlar ben şunu bulayım. Hemen videoya geliyorum. Arkadaşlar sizin için 2 saniye, benim için yarım saat sonunda Aha. Şavarma. Dönerin İngilizcesi. Bir saniye. Döner abi. Bir saniye abi. Bu değilmiş abi. Ben tekrardan bulayım. Geliyorum.